Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet. Ee, oyunumuz başlıyor. Ben dört yüz elli altı numarayım da. Evet. Evet. Allah Allah. Allah Allah. Koş. Şurada bir zıplayayım. Hop. Tamam geç. Güzel. Hoppa. Geçtim. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar alttaki reklama bakmayın lütfen. Arası güzel. Güzel. Bu bölümü geçtik. Bu bölüm güzel. Rahat geçtik bu bölümü. Ee, diğer bölüme geçiyoruz. Oo, en zorlandığım yer. Bunu Roblox'ta da yapamazdım. Reklam geldi. Evet, devam ediyoruz. Tamam, gelelim artık. Ben yapıyorum. Lan. Hayır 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 hayır. Yes, yaptım, güzel. Güzel güzel, çok güzel hem de. Next game. Geçelim. Abi elinde bazuka taşıyor. Ben mi yapıyorum? Vurdum mu? Vurdum be. Tek de yaptım. Diğer oyuna geçiyoruz. Abiler elinde bazuka taşıyorlar. Ben bunu yapmakta çok zorlanıyorum. Hadi be. Yes. Çok iyiyim be. <laughs> Geç hadi hadi. Aa, geçemedik ya. Evet, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz ya da oyun bitti. Bunun bilardo ne? Bu ne alaka? Böyle bir oyun mu var? Hayır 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 hayır, olmadı ya. Çok, çok zor. Çok zor. Hayır. Abi yapma bunu bana. Yes. Yes yes yes. Nasıl öldüm lan? Raviv de ya. Evet. Yaptım mı? Yeniden başladık. Tamam olsun. Yeniden başladık. Hızlıca geçelim şuraları. Yuvarlak değil. Değil bu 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 bu. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Tamam, güzel. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı geç. Hadi hızlı kardeş.
Evet. Tamam, bunu da yaptık. Hızlı geçelim. Speedrun mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tamam, geldik. Tekrar. Bu neydi? Heh. Hatırladım. Olmadı. Tekrar. Güzel gibi. Olmadı. Yapmam lazım hadi. Yes, olması lazım. Hem de hem de kaç kere döndü. Tam oldu. Yaptım. Güzel. Tam saniyesinde. Mükemmel, tam saniyesinde. Hızlıca hızlı. Hadi. Hadi. Az önce bunda eğlenmiştik. Hepsini aynı anda devirdim. Hayır. Hayır. Hayır, hızlı hızlı. Oldu gibi. Oldu. Tamam, mükemmel. Diğer bir tane daha oyun var oğlum. Bu ne? Evet, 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 evet. Victory, victory, victory. Dun, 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 dun. Evet. Diğer oyunumuza hızlıca geçelim. Az öncekinde çok zorlandım. Hoppa. Oo, bu da çok zor. Bunda kesin yanacağım. Ne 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 ne? Doduge donduge. Yes yes yes. Bunu anlamamıştım. Şimdi yeni anlarım. Dun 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 dun. Bismillah bismillah, dur dur dur. Daha yap yes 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 yes. Sandalye kapmaca gibi bir şey yapmışlar. Güzel. Hızlı hızlı. Evet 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 evet. Hızlıca kapmam lazım. Yes. Eğlendiniz bakıyorum. Ben kazandım. Ve evet. Ee, hani ben kalmıştım bir tek. Evet, hızlıca diğer oyunumuza geçtik. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyoruz burada? Ben bunu bilmiyorum. Kaçacağım mı? Evet, saklanma oyunu. Bunda ben çok iyiyim. Hiç oynamadım ama yine de iyiyim. Elimdeki ne ya? Anahtar. Gelin lan buraya. Kapılar neredesin kapılar?
Evet evet evet. Açın kapıyı, açın kapıyı. Açın kapıyı. Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç. Allah Allah. Hayır, hayır koş. Hayır kaç, kaç, kaç. Geliyor peşimde, peşimde, peşimde geliyor. Geliyor, geliyor kardeş kaç. Kaç, kardeş, kardeş, kardeş. Yapma abla, abla yapma abla. Kaç, kaç. Langada abla. A. Kaç, kaç, kaç. Lan. Kapı nerede? Exit door yazıyor. Ben nasıl yapacağım? Lan kapı, ulan kapı. Exit door yazıyor. Öldük ya. Neyse. Kısa video. No. Dın dın dır dın dın dır. <clears throat> Evet. Tekrardan yapıyormuşuz. Aa, aa haritada varmış. Ben daha yeni görüyorum. Buralarda bir yerlerde. Haydır, haydır, haydır. Lan saklandım. Güzel. Ben oraya nasıl gireceğim? Şurada. Ben buraya nasıl gireceğim? Aman. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.